İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimlerinden sonra üç yıl geçti. Hizmet görebildin mi?
Abi olan e, hizmet, ben tiksindim abi. Ama bulunan hizmet devam ediyor. Ekstra olarak Ekrem İmamoğlu'nu salsalar elinden gelenin en iyisini yapacağına inanıyorum. Çünkü ben kendi ülkemde mülteci gibi yaşıyorum.
Kanal Türkiye kanalımıza hoş geldiniz.
Kendi
Hadi yeni bir tartışma konusu. Özgürlüğümüz kısıtlanıyor mu?
Kesinlikle kısıtlandığına inanıyorum. Çünkü ben kendi ülkemde mülteci gibi yaşıyorum. Bak şimdi buradan girdim, bir tane G B T yaptılar. Çıkacağım, bir tane G B T yapacağım. Yani e, bilmiyorum tipim nasıl gösteriyor ama bu ülkede Afganlar, Suriyeliler yapılıyor yapılmıyor önemli değil.
Onlara G B T yapılmıyor mu?
Şu yolda baksan benim kadar girmemiş. En son bıktım. <laughs> Yemin ediyorum bak bıktım. Kimliğimi çıkardım verdim. Sende kalsın abi dedim. Canı sıkılınca G B T'ye sok. Sıkılınca sok. At bir karakola. Bana oradan mesaj gelir. Ben oradan alırım dediğimi biliyorum ya. Onu da geçtim.
Bir şey diyeceğim ama bak, ama bak şimdi bak.
Sen bu iktidarda
Gö- abi sen görünüşte Teşko birine benzemiyorsun. Kamera şey bir şey diyeceğim Ahmet abi alıyoruz değil mi? Heh. Şimdi sen yani polis senden şüpheleniyor.
şu caddede görüyorsun bak binlerce kişi geçiyor.
Nasıl bir suçluya benziyor abi, gözünü seveyim.
Çat hemen. Ya kendi ülkemde mülteci gibi yaşıyorum. Bak bu eyvallah.
Bak gayet yakışıklı diyor gençler, yürüyor sana. Evet.
Kendi ülkemde mülteci gibi yaşıyorum. Bir. yirmi yıldır iktidarda diyor abla. Beni çekme, beni çekme. Ne güzel dünya be. Beni çekme. Niye?
Niye ama kendini göstermek istemeyebilir.
Hayır abi. Eğer bir şey ortaya atıyorsan, sert konuşuyorsan ablaya çok böyle bir sert çıkış yapıyor. Madem öyle kendini de göstereceksin yani. Hani neyden çekiniyorsun?
İyi de yüzünü göstermeme konusu tercih yani.
Neyden çekiniyorsun? Giderken de böyle diyor. İşte siz böylesiniz. Bu
Tercih değil mi yüzünü göstermeme konusu?
ona da saygı duyuyorum. Bu iktidarda ben bak koyu AK Particiydim. Ayazağa karşıda oturuyordum ben, Sarıyer Ayazağa'nda AkParti Gençlik Kolları Başkanlığı da yaptım. Ama ben tiksindim abi. yirmi senedir bir asgari ücreti konuştuğunu duydunuz mu? Yok. Emeklilik maaşı tamam eyvallah. Asgari ücret yok. Ev kirası git abi iki bin sekiz yüz lira.
Bunu ayrı bir işleyeceğiz. Ev kiralarını özellikle soracağız.
Ev kirası konuştuğu yok. yirmi yıldır ev kirası konuşan yok. Ne konuşur?
Pekala.
Ben sana söyleyeyim. Bir yerde bir şey olur, Davos çıkar. Davos'a bir çıkış yapar.
Şimdi e, şu soruyu da soralım o zaman sana.
Sor abi. Bana hepsini sor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimlerinden sonra üç yıl geçti.
Doğrudur abi.
Hizmet görebildin mi?
Abi olan e, hizmet, mevcut bulunan hizmet devam ediyor. Ekstra olarak ne var? İşte e, metroların açılma inşaatları devam ediyor. Bu partiye vurur mu vurmaz mı bilmem. Ama Ekrem İmamoğlu'nu salsalar elinden gelenin en iyisini yapacağına inanıyorum. Adam çıktı. Dürüst.
üç yılda sadece bir şey söylediniz, normal mi?
Abi normali yok ki bunun. Adamın elindeki imkanlar kısıtlandıktan sonra ne? Adam e, bundan önceki iktidar.
Mesela öğrencilere ulaşım ücretsiz olacak dendi. Zam geldi.
Abi şimdi sen bana diyorsun ki ücretsiz olacaktı, olmadı. Ben sana soru soruyorum o zaman. beş liradan domates alıp benim vergilerimle beş liradan domates alıp tanzim teşhiri kurup üç liradan satan devlet, yani şu anki hükümet. Nerede tanzim teşhirler? Nerede abi? Oylar gitti.
Seçim bitti. İstediği yeri aldı. Ondan sonra tanzim teşhir yok. Büyükşehir Belediyesi seçimlere girdiğinde, ben C H P'li de değilim, Allah şahittir değilim. Seçimlere girdi İstanbul'a, bir kaybetti. Öyle oldu, böyle oldu. Neden sadece Büyükşehir Belediye girdi, diğer ilçeler girmedi? İstediği sonucu aldı abi.
Oralarda oy farkı yüksekti ama. Yani C H P'nin aldığı yerlerde de yüksekti.
Abi.
AkParti'nin aldığı yer. Ama bir şey diyeceğim. Sen sadece ama bak şurada şöyle bir algı olur. Hayır bak şurada şöyle bir algı oluşur. Neden sadece İstanbul'da? AkParti sadece İstanbul'da mı kaybetti? İstanbul'da sadece seçim oldu. Yani AkParti başka yerlerde de kaybetti ama orada seçim yapılmadı. Çünkü oy oranı yüksekti.
Abi ben sana diyorum ki İstanbul ilçeleri neden seçime girmedi? Bunun açıklaması, sen bana diyemezsin ki işte İstanbul'u kaybetti oraya geldi. İstanbul giriyorsa İstanbul giriyorsa bütün ilçeler girecek.
Ha sen ilçe bazında soruyorsun.
Girecek abi. Bir dahaki seçimde de düşecek. Ben sana söyleyeyim.
Pekala.